9. soru. Nüfus yoğunluğu birim kareye düşen insan sayısıdır. A ülkesinde 1 kilometre kareye 2 milyon insan, B ülkesinde 1 kilometre kareye 5 üzeri 6 insan düşmektedir. Metrekare başına düşen insan sayısına göre A ülkesindeki nüfus yoğunluğu B ülkesindeki nüfus yoğunluğunun kaç katıdır diye sormuş. Şimdi aslına bakarsak burada A bölü B istenmiş. Şimdi dikkat edersek burada verilen insan sayısı 1 kilometre kareye göre A ülkesi için, B ülkesi için de yine 1 kilometre kareye göre verilmiş. Bizden istenen ise metrekare başına düşen insan sayısı. Şimdi burada bir oran söz konusu olduğu için kilometre kareden metrekareye çevirmeye gerek yok. Çünkü ikisinde de kilometre kare cinsinden verilmiş. Dolayısıyla benim burada yapmam gereken A ülkesindeki insan sayısı 2 milyon demiş. Ben bunu 2 çarpı 10 üzeri 6 olarak yazıyorum. Çünkü milyonda 6 tane sıfır vardır. Bölü B ülkesinde ise 5 üzeri 6 insanmış. Burada dikkat edersek 10 üzeri 6 ile 5 üzeri 6'nın kuvvetleri aynı. Dolayısıyla bunları böyle böldüğümde, sadeleştirdiğimde yukarıda 2 üzeri 6 kalacak. Aşağıda 1 kalacak. En son kalan 2 çarpı 2 üzeri 6'dır. Buradan kuvvetlerin toplamından cevabımız 2 üzeri 7 yani A şıkkı gelecek.